Anlat, külahıma anlat, anlat, külahıma anlat.
Vay be. <laughs>
Ya Mert, burası neresi kardeş?
Burası bizim dededen kalma dondurmacı.
Anlat, anlat.
Aşkım ya, ben de artık bir mutlu bir yuvamız olsun istiyorum.
Ulan bana bakın. Siz niye hala açmadınız dondurmacı dükkanını? Yürü lan!
Ben bu çocuğun dediği hiçbir şey anlamıyorum ha.
Adam konuşmaya da soktu, görüyor musun?
İki lafından bir tanesi Halime.
Halime. Halime. Halime.
Ulan başlayacağım Halime'nden şimdi ya.
Kaş desen kaş, göz desen göz, karizma desen karizma.
Toplanın bakayım.
Külahıma anlat, anlat, külahıma anlat.